Diyabet, dünya genelinde milyonlarca insanın karşı karşıya olduğu ciddi bir sağlık sorunudur. Ancak birçok kişi fark etmeden bazı basit, doğal yöntemlerle diyabetin etkilerini kontrol altına alabilir veya önleyebilir. Bu yazıda yalnızca bir kaşık kullanarak diyabeti nasıl kontrol altına alabileceğinizi keşfedeceksiniz. Doğal yollarla kan şekerinizi dengelemek ve diyabetin yaşamınızdaki etkilerini azaltmak mümkün. Bir kaşık elma sirkesi. Elma sirkesi, diyabet hastaları için mucizevi bir çözüm olabilir. Yapılan araştırmalar elma sirkesinin kan şekerini dengelemeye yardımcı olduğunu göstermektedir. Sabahları bir bardak suya bir kaşık elma sirkesi ekleyip içmek kan şekerini dengelemeye yardımcı olabilir. Elma sirkesi insülin duyarlılığını artırır ve yemeklerden önce tüketildiğinde kan şekeri seviyelerinin daha stabil olmasına yardımcı olur. Ayrıca elma sirkesi mideyi rahatlatır, sindirimi kolaylaştırır ve toksinleri vücuttan atar. Bir kaşık elma sirkesiyle sağlığınıza destek verirken diyabetle mücadelede de önemli bir adım atmış olursunuz. Bir kaşık tarçın. Tarçın kan şekerini kontrol altına alır. Tarçın, diyabet yönetimi için güçlü bir yardımcıdır. Tarçın, vücudun insülini daha verimli kullanmasına yardımcı olan ve kan şekerini dengeleyen özelliklere sahiptir. Yapılan bazı araştırmalar günde sadece bir kaşık tarçının kan şekeri seviyelerini düşürmeye yardımcı olduğunu ortaya koymuştur. Tarçın, insülinin etkisini artırarak kan şekerinin daha hızlı ve etkili bir şekilde hücreler tarafından kullanılmasını sağlar. Günlük olarak bir kaşık tarçın tüketmek kan şekerinizin düzeyini korumanıza yardımcı olabilir. Tarçın aynı zamanda vücuttaki inflamasyonu azaltarak diyabetin vücuda verdiği zararları da minimize eder. Bir kaşık zeytinyağı. Kalp sağlığınızı korur, kan şekerini dengelemenize yardımcı olur. Zeytinyağı diyabet hastaları için harika bir seçenek olabilir. İçeriğinde bulunan sağlıklı yağ asitleri kan şekerinin dengelenmesine yardımcı olur ve kalp sağlığını korur. Diyabet hastalarında kalp hastalıkları riski daha yüksek olduğundan zeytinyağının bu faydası oldukça önemlidir. Zeytinyağı antioksidan özelliklere sahip olup vücuttaki iltihapları azaltır ve insülin direncini iyileştirir. Sabahları bir kaşık zeytinyağı almak hem kalp sağlığınız hem de diyabet yönetimi için mükemmel bir doğal çözüm olabilir. Gördüğünüz gibi sadece bir kaşık kullanarak diyabetin etkilerini kontrol altına alabilir ve sağlıklı bir yaşam sürebilirsiniz. Elma sirkesi, tarçın, zeytinyağı, chia tohumu, bitter çikolata ve zerdeçal gibi doğal ürünler diyabeti yönetmek ve sağlığınızı desteklemek için güçlü araçlar olabilir.
Unutmayın, diyabet bir yaşam tarzı değişikliği gerektirir. Bu basit ve doğal yöntemleri günlük yaşamınıza dahil ederek kan şekerinizi düzenleyebilir, sağlıklı bir yaşam sürdürmeye başlayabilirsiniz. Doğal yollarla diyabeti kontrol altında tutarak sağlıklı ve uzun bir yaşamın keyfini çıkarın. Eğer bu bilgiler sizin için faydalı olduysa abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarda videomuzu nereden izlediğinizi yazın, merak ediyorum. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıklı yaşam yolculuğunuzda yanınızdayız.